Evet sevgili Gel Al müşterileri, bugün iki yüz liralık ödül yağmuru oyununu kazıyoruz. Üstteki sembollerden başlayalım. Bunlarda bir şey yok. Sağ ol, hoş geldin. kırk üç, yirmi üç, kırk iki, on dört, yirmi dört. Ya bunu kazırken nedense çok sıkılıyorum. Direkt makineye okutayım, sizin de vaktinizi almayayım. Var bir şeyler. Ne olduğuna bakacağız. iki yüz lira kazıdık, iki yüz lira çıktı.